Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, bu fasıl fîmâ bir takım meseleler hakkında ki la yüştaratu şart koşulmaz. Tebyitün niyeti, niyeti gecelemek. Şimdi beyyete yübeyyitü tebyiten. Tebyit demek imsaktan önce niyet yapmak demek. Niyeti gecelemek ne demekmiş? İmsak girmeden önce, şafak atmadan önce niyet edilmesi şart olmayan. Tebyit bu demek. Ve tayinuha, niyeti belirlemek. İşte niyeti belirlemek ne demek? İşte bu Ramazan orucudur, bu nezirdir, bu kazadır filan demeden. Direkt Allah rızası için oruç tutmaya diyecek. Tayin olursa belirlemesi.
Yine
Belirlemenin şart olmadığı. Fihi oruçta efendim ve ma yüştaratu, bir de e, şart kılınan hangisinde geceleme, e, niyeti gecelemek şarttır, hangisinde tayin şarttır, hangisinde değildir. Bunları göreceğiz. Ma bir oruç ki la yüştaratu fihi, onda şart koşulmaz. Tayinün niyeti, niyeti tayin etmek. Niyeti tayin etmek demek. Burada tayin olmayacak da tebyit. Yok, tayin.
Tayin yazacağım.
Tayin değil mi? Ha, tayin. Tayin illa Ramazan orucu demesi ya da illa ada, e, şu orucu, adak orucu demesi şart olmayan oruçlar neymiş bakın. Emmel kısmullezî la yüşteratu fihi tayinün niyye, kendisinde niyetin müşahhas olarak belirlenmesi şart olmayan kısma gelince ve la tebyituha, bir de niyetin gece yapılması gerekmeyen oruçlara gelince fehve, bu oruçlar neymiş? Biz bunu nasıl anlayacağız başlığı? Niyetin geceden yapılmasının şart olmadığı ve hangi oruç olduğunu da bizzat söylemenin şart olmadığı oruçlar hangileri? Bir. Eda-u Ramadane. Ramazan'ın edası. Ramazan'ı vaktinde tutuyorsa mesela bir gecede niyet etmek şart değil. Ta öğlenden önceye kadar niyet etmediyse niyeti o zaman da yapabilir. Yani gecede yapabilir, imsaktan önce de yapabilir, imsaktan sonra da yapabilir. Sabah namazdan sonra da yapabilir ama o arada bir şey yemiş içmiş olmayacak tabii ki. Yani imsak girdikten sonra daha bir şey yenmez zaten. Kaba kuşluk dediğimiz zamana kadar niyeti tehir edebilir. Tamam mı? İmsaktan, imsaktan önce de yapabilir, imsaktan sonra da yapabilir. Hangi oruçlarda bu? Ramazan'ın edasında. Peki bunda tayin gerekiyor mu? Yani niyet ettim Allah rızası için Ramazan orucu demek gerekmez. Kalbinden Allah rızası için oruç tutmak geçse ya da niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya dese Ramazan orucu yerine geçer. Tamam mı? Ve nedrul muayyenu zamanuhu. Bir de zamanı belirlenen adak oruçları. Zamanı belirlenen. Mesela bir şarta bağlı. Diyor, diyor ki mesela askerden sağ selamet gelirsem gelir gelmez hemen üç gün oruç tutacağım diyor. Gelir gelmez. Zamanı belirledi. Yani askerlikten döner dönmez diyor. Misal olarak söylüyorum. Ya da şu hastalıktan kurtulur kurtulmaz, iyileşir iyileşmez hemen peşinden işte şu kadar oruç tutacağım diyor. Adak orucu. Bunu tutması lazım. İşte bu oruçta da zamanı belli olduğu için e, niyette tayin şart değil. İlla adak orucu demesine gerek yoktur. Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya. Kaç gün tutacaksa. Geceden yapmasa şart değil. Şimdi bunların usulü fıkıhta gelecek gerçi.
Hocam peki
Biz gördük mü hiç miyar, zarf?
evet dedik.
Usul fıkıhta.
Yani siz kendiniz söylediniz hocam.
Siz ha mesela miyar var, zarf var.
Kitapta yazmıyor da. Evet.
Zarf demek mesela namazların vakitleri namaz için zarftır. Ramazan günleri o oruç için miyardır. Zarf demek o namaz vakti içerisinde sadece o namaz kılınmıyor. Başka namazlar da kılınabilir. Birden çok namazlar kılınabilir. Çok ibadetlerin sığabildiği bir zaman demektir. Onun için namazlarda tayin şarttır. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğlenin farzını kılmaya demek. Niye? O öğlen vaktine, vaktin girişinden çıkışına kadar olan zaman da sadece öyle kılınmaz. Başka namazlar da kılınabilir. Kaza kılınabilir, nafile kılınabilir, çok namazlar kılınabilir. O zaman birden fazla, o vaktin namazından fazla ibadetlere müsait bir zaman olduğu için ne yapacak? Tayin edecek, tayin, belirleyecek. Ama e, oruçlarda günler miyardır. Miyar ne demek? Bir ayakkabıya kaç ayak girer?
Bir ay.
Bir ayak girer. Bir güne kaç oruç sığar? Bir oruç sığar. Bak, oruç ne zaman başlıyordu? İmsaktan iftara kadar. Yani imsaktan gruba kadar. Şafağın atışından güneşin batışına kadar olan zaman içerisinde bir güne bir gün, bir günlük oruç sığar. O zaman o ibadetten başka bir ibadet, o cins ibadetten başka bir ibadet yapılamayacağı için buna biz ne diyoruz? Miyyar. Miyyar olunca o zaman tayine gerek yoktur. Anlıyor musunuz? Peki. Bunları buradan okursanız Türkçe okuduğunuz usulleri daha iyi anlamış olursunuz. Peki. Üç ve neflü, bir de nafile namazlar, şey, oruçlar. Nafile oruçlarda da tayin şart değil. Sen sahura kalmadın. Sabah namazını kıldın. Namazdan sonra dedin ki ya bugün nafile oruç tutayım dedin. Nafile demene gerek yoktur. Kalbinden Allah rızası için oruç tutma geçti mi? Tamam. Niyetin sahih. Nafile oruç demene gerek yoktur. Tamam mı?
Bu üç oruçta geceden niyet de şart değil, orucun cinsini belirlemek de şart değil. Feyasıhhu, bu yukarıdaki üç kısım oruç sahih olur. Biniyetin minel leyli. Geceden niyetle ne zamana kadar? İlâ mâ kable nısfın nehar, gündüzün yarısından öncesine kadar. Gündüzün yarısı ne demek? Buna kaba kuşluk diyor. Mesela öğlenden diyelim bir saat önceye kadar e, ne olacak?
Niyet.
Niyet edebilir. Bir saat de demeyelim, biraz daha fazla. Niye? Şimdi nehar-ı şer'i var, nehar-ı orfi var. Nehar-ı şer'i demek dini yönden gün. Neye deniyor? İmsaktan güneşin batışına kadar olan zamana nehar-ı şer'i. Oruç öyle tutuluyor. Ama bir de nehar-ı orfi var. Nehar-ı orfi adetteki gün ne zaman başlıyor?
Güneş doğar.
Güneşin doğuşundan güneşin batışına kadar. O zaman imsaktan öğlenden önceki zamana kadar olan e, saatlerle ondan sonraki saatleri değerlendirdiğin zaman tam orta olacak, orta. Ortadan biraz aşağı. Günün e, fazlasında değil de azında niyet ettiği zaman daha günün fazlası geçmeden niyeti geçerli. Mesela bugünkü saatle söylesek, akşam şimdi okundu bakın. Altı diyelim biz bu saate. Peki imsak da beş olsun. Beş. Sabahın beşi imsak. Beşten beşe kadar on iki. He? Beşten beşe kadar kaç saat? On iki. Ee, efendim bir saat daha oldu. On üç. On üç saatlik bir oruç şimdiye göre. Şimdiye göre on üç saatlik bir oruç. on üç saatin arası hangi saate rastlar?
Altı buçuk.
Yedi buçuk.
Şey olarak
Hayır.
beş,
Beş.
Altı buçuk.
on bir buçuk yapar.
Ha.
He? Heh, gördün mü?
On bir buçuk
On bir buçuğa kadar. On bir buçuktan önceye kadar.
Ha o.
yapar.
O zaman yine öğlenden aşağı yukarı bir buçuk saate yakın önce. Ne yapmış oluyor? Niyet etmiş oluyoruz. Tamam mı? Yarısından yarısı geçerse, günün çoğunu niyetsiz geçirirse oruç olmaz. Günün çoğundan azını niyetsiz geçirirse o zaman niyet yapmış olabilir. İşte ona kaba kuşluk diyoruz. Gündüzün ortasından az önce. Evet. Peki. Alel esahhi, sahih olan görüşe göre efendim e, ne yapılır? Niyet sahih olur. Ve nısfun nehar, işte onu tarif ediyor. Gündüzün yarısı min tulu'il fecri, şafağın doğuşundan ila vakti dahvetil kübra, büyük kuşluğa kadardır. Buna kaba kuşluk diyor Türkçe'de. Dahve-i kübra büyük kuşluk. İşte büyük kuşluk ne zamandı? Efendim günün ortasından biraz önceye kadar. Peki.
Ve yasıhu eydan. Yine önceki gibi sahih olur. Bir mutlakın niyeti. Mutlak niyetle de sahih olur. Yani geceden niyet etmediğin zaman sahih olduğu gibi veya nafilelerde, nezri muayyenlerde, Ramazan'ın edasında de gecelemek şart olmadığı gibi yine mutlak niyetle de sahih olur. Mutlak niyet ne demek?
Allah rızası için.
Hiç oruç şey demedi yani, bir oruç söylemedi. Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya dedi. Mutlak niyet. Ne nafile dedi, ne farz dedi, ne bir şey dedi. Buna mutlak niyet deniyor. Mutlak niyetle de sahih olur Ramazan orucunun niyeti. Ya da zamanı belli olan adakların niyeti, nafilelerin niyeti. Mutlak niyetle geçerli olur ve bir niyetin nefli. Nafile niyetiyle de geçerli olur. Günü belli olan adak oruçlarına nafile oruç tutmaya dese bile yine o adak yerine geçer.
Ramazan'da öyle değil mi?
Çünkü aynı Ramazan da öyle. Çünkü o güne o günden başka bir oruç sığmaz. Velev kâne misafiren, misafir bile olsa, ev meriden ya da hasta fil asahhi, sahih olan görüşe göre. E ne demek misafir orucu yiyebilirdi? Misafir dedi ki niyet ettim Allah rızası için nafile oruç tutmaya. Niyet ettim Allah rızası için efendim ne dedi orada? Oruç tutmaya. Yine ne yerine geçer?
Ramazan.
Ramazan yerine geçer. Yani hasta da misafir de mutlak niyetle Ramazan orucuna e, demese bile e, yine Ramazan orucunun yerine geçer. Çünkü o günde Ramazan içerisinde o oruçtan başka oruç yoktur. Bi hilafil misafiri. Burası bitti. Ve yasıhhu üçüncüsü sahih olur. Edâ'u Ramadane, Ramazan'ın edası bi niyeti vacibin ahar. Başka bir vacip niyetiyle. Bu ne demek? Zikrullah. Başka bir vacip niyeti. Bunlar hep muhakeme işi bu sorular.
Ne?
Nafile bir orucu bozsa.
Mesela diyor ki Ramazan'ın içerisinde niyet ettim Allah rızası için üzerime de kazaya kalan orucu tutmaya. Yine Ramazan'a geçerli olur.
Veya ne?
Ya da e, adak yaptığım orucu tutmaya diyor Ramazan'da. O orucun yerine geçmez. Neyin yerine geçer? Ramazan'ın yerine geçer. Başka bir farza, başka bir vacibe niyet etse de yine Ramazan yerine geçer. Bunlar önemli. Limen kâne sahihan. Kim için bu başka niyetle de olsa, başka farza niyetle de olsa Ramazan yerine geçer?
Hasta olan.
Limen kâne sahihan.
Hasta olan için değil.
Hasta olmayan için.
Evet.
Hasta olmayan. Ama hasta olursa Ramazan orucunu tutamayacak kadar o zaman o niyet edebilirmiş demek ki başka oruca. Çünkü ona Ramazan orucu farz değil hasta olana. O zaman başka bir oruca niyet etse geçerli olur mu? Hasta için geçerli olur. Mukimen, mukim olacak. Mukim olan için. Mukim misafir değil. E, misafir olan kimse zaten oruçla mükellef değil. Yani doksan kilometrelik ya da daha uzun mesafeye gitmek isteyen kişi. Giden kişi. O zaman o başka bir oruca niyet ederse olurmuş.
Ne diyor burada? Limen kâne sahihan mukimen. Ha. Sahih olan mukim olan burada. Misafir olan değil yalnız.
Burada.
Sahih olacak. Öyleyse hasta ile misafirin başka farza niyet ederse Ramazan'da onun yerine geçebilirmiş. Ama sahih ise sağlıklı, mukim ise başka farzda da niyet etse yine Ramazan orucu yerine geçer. Bunları iyi anlayın. Dört. Bihilafil misafiri. Misafir yukarıdakinin aksine. Fe innehu misafirin niyeti yaka'u amma nevahu niyet ettiğini yerine geçer minel vacibi vaciplerden. Kaza niyet ediyorsa kaza yerine. Adak niyet ediyorsa adak yerine. Veya başka bir farz yerine geçebilir. Kaza yerine geçebilir. Misafir için. Peki beş. Belki bu maddeler sizde yok. Vakhtelefet tercihu tercih ihtilaf etti fil marid hasta hakkında. İzâ neva vaciben ahira başka bir farza niyet ettiği zaman fi Ramazan Ramazan'da. Şimdi hasta olan kimse zaten niye oruç tutmuyordu?
Hasta olur.
Hasta olduğu için. E öyleyse tuttuysa diyor. Bazıları diyor ki efendim bu kişinin tuttuğu oruç Ramazan yerine geçer.
Madem ki tutuyor.
Madem tutuyor diyor. Evet aynen öyle. O zaman e, Sahibül Hidaye bir de Buhara ulemasının çoğu bunu söylemiş. Bazıları da diyor ki yok Ramazan yerine geçer. Yani diğer çoğunluğun diyor ki neye niyet ettiyse onun yerine geçer. Bazıları diyor ki Ramazan yerine geçer. Ve sahhahu ferîkun minel hanefiyyeti. Hanefilerden bir grup bunu tasdik ettiler. Yani Ramazan yerine geçer olmasını Merakül Felah'tan böyle almış. Zaten önümüzde Merakül Felah'ta var. Evet. Ama İmam-ı Azam'a göre bu. İmameyn'e göre İmameyn'e göre Ramazan'dan geçmez diyor. Ramazan'dan geçmez. Neyin yerine geçer o zaman? Neye niyet ettiyse onun yerine geçer.
Amma, amma ne var diyor hocam.
Evet. Neye niyet ettiyse onun yerine. Hidaye sahibi Buhara ulemasının çoğu diyor ki neye niyet ettiyse ona geçer. Çünkü zaten o aciz olduğu için üzerine farz değildi. Fahrül İslam Şemsül Eymme sahih olan Ramazan orucunun yerine geçer. Burhan'da da sahih olan budur demiş. Böyle farklı tercihler var. Aslında tutuyorsa Ramazan orucu yerine geçmesi daha şey yani. Niye? Zaten hasta olduğu için tutamıyordu. E tuttuysa madem Ramazan yerine geçmiş olsun.
Peki hocam bu misafirle farkı ne ki bunun?
Şimdi misafirde e, farklı bir vacibe şartı zaman geçer.
E misafire de farz değil oruç.
Hastaya da değil.
E hastaya da değil. İşte şayet şey yaparsa e, misafir ne diyor? Neye niyet ettiyse onun yerine geçer. Çünkü onun tercih hakkı var demek ki.
Evet tamam.
Ve la yasıhhu sahih olmaz el menzurul muayyenü zamanuhu. Zamanı belirlenen adak oruçlarını sahih olmaz. Bi niyeti vacibin gayrihi. Adak oruçlarının dışındaki başka bir oruca niyetle. Mesela zamanı belli olan e, şu işim olursa hemen onu mütakiben Allah rızası için üç gün oruç tutacağım diyen kişi o günlerde başka bir vacibe niyet etse de onlar yerine geçmez. Mutlaka adak orucunun yerine geçer. Bel yeka'u efendim amma nevahu minel vacibi fihi. İçinde bulunduğu vacibe geçerli olur. Yani adak orucu yerine geçer. Evet, burası bitti. Ma yüştaratu fihi tayinün niyeti ve tebyinün niyeti demektir. Yani kendisinde niyeti belirlemenin şart olduğu ya da gecele, gece vaktinde imsaktan önce niyet etmesi şart olan oruçlar. Şafak atmadan önce niyet edilmesi gereken oruçlar. Niyetin geceden yapılması gereken. Gece dediği imsaktan önce. Anladınız mı? Ha. Bir, hem gecelemek hem de tayin şart, belirlemek hangi orucu tutuyorsa. Hem tuttuğu orucu belirlemesi hem de geceden yapması. Ve emmel kısmü sani, ikinci kısım ve o nedir? Ma bir şey ki yüştaratu lehu, onun için şart kılınır. Tayinün niyeti, niyeti belirlemek. Kaza ise kaza, kefaret ise kefaret. Ee, üzerindeki efendim kazaya kalmış bir oruçsa kaza orucu. Ve tebyituha, bir de geceleyin yapması. Geceleyin. Fehuve bunlarda neymiş? Bir, kadâ Ramadane. Ramazan orucunun kazasını yaparken vaktinde tutamadığı Ramazan orucunu Ramazan çıktıktan sonra kaza ederken niyeti ne olacakmış?
Gece.
Hem geceden, imsaktan önce hem de kaza diye niyet edecek.
Geceden hem de açık.
En son tutamadığım orucu kaza etmeye Ramazan orucundan ya da ilk tutamadığım e, Ramazan orucunu kaza etmeye. Ondan sonra yine ilk, yine ilk, aynı namaz gibi ya da en son diye niyet eder. İki, ve kadâ'u mâ efsedehu min neflin, ya da nafilelerden tamamlamayıp da bozduğu oruçları kaza ederken e, işte nafile oruçtan bozduğum orucun yerine e, kaza orucu tutmaya diye niyet etmesi gerekiyor.
Olur. Tayin.
İki. Üç. Ve savmul keffarati, kefaret oruçları bi envaiha, bütün çeşitleriyle.
Dedim ya işte kefaret çeşitleri var. Kefareti yemin, kefareti zihar, kefareti katil, e, kefareti savm. E, dört beş tane var. Bu kefaretleri tutarken gecede niyet edecek. Kefaretlerde bir tevali şarttır. Tevali peş peşine. altmış günse altmış gün tutacak peş peşine. Araya efendim bir şey mani girmeyecek. Yolculuk gibi filan. Tamam mı? Ee, ama kadınların hayız hali müstesna. Hayız hali mecbur olduğu için hayız hali girerse kefaretin arasına o günlerde yer, temizlendikten sonra tekrar devam eder.
Hocam sefere çıktığı zaman bozulmuş mu oluyor o zaman?
Sefere çıktığında e, tutarsa devam ederse tamam.
Tutarsa yani. Bir sıkıntı olmaz.
Evet. Tabii ki. Ve kadâ'u ve savmul keffarat. Dört. Vel menzurul mutlaku. Bir de mutlak nezir. Mutlak nezir demek günü, zamanı belli olmayan adaklar. Şu işim olursa Allah için üç gün oruç tutacağım diyor ama gününü belirlememiş.
Evet.
Şu işim olursa Allah için üç gün oruç tutacağım. Öteki zamanı belliydi. Bu zamanı belli değil.
İyileşti.
Mutlak, genel. Ke kavlihi kayıtsız evet.
Kayıtsız yani, değil mi?
Şu sözü gibi kişinin. İnşefallahu meridi, eğer Allah hastama şifa verirse faaleyye savmu yevmin. Bana benim üzerime bir gün oruç tutmak lazım olsun. Şimdi bir gün dedi de hangi gün? Gününü söylemedi. Hemen iyileştiği günün ertesi gün dese muayyen olur.
Evet. Gerek.
Ama bir gün diyor. Senenin günlerinden hangi günde tutsa olur. O haram günlerin dışında. O zaman fahasala şifa'ı. Şifa da meydana gelse o zaman nezri mutlakları tutarken ne yapacak? Geceden niyet edecek. Bir de nezri mutlak diye adak yaptığı orucu söyleyerek niyet etmiş olarak orucunu tutacak. Elhamdülillahi Rabbil alemin.